Merhabalar, bugün Minecraft arkadaşlarla oyun oynayacağız. İşte Minecraft <laughs> oynayacağız. Neyse başlayalım. Öncelikle öne geçmem lazım. Bir dakika arkadaşlar.
Bu ağaç ne ara büyümüş lan buradaki?
Birinci sırası tamamdır.
Aga şuradaki koyunları birisi toplasın, akşam oluyor.
Şimdi kim odun toplasın?
Ben biraz topladım, dur crafting table da yapayım.
Tamam sen yap, ben de e, bana bir e, kılıç yapmam gerek. Balta da olur. Bana bir tane kılıç veya balta yaparsan mutlu olurum.
Dur bir dakika. Ama tahta al.
Tamam olur olur. E, şuradaki inekleri, koyunları, artık ne tür bir yiyeceğimiz varsa onları e, keseceğim.
Bunları kes kes kes. Lan.
O iki tane et, üç tane et verdi bir tane inekten. Bayağı güzel.
Ya keşke Cevat'taki gibi denizde kapıyı koyunca nefes alabilsek ya. Şu kömürleri alırdım öyle.
Bedrock daha gerçekçi o zaman. Gerçekçi yani.
Ha, kapıyla kim suyu suda nefes alıyor? Hı, kapıyla nefes alınsa dalış şeyler olmaz. Bende iki yün var.
Yakınımızda köy falan var mı?
Allah bilir.
Şimdi beş tane koyun eti, üç tane inek eti, sonra bir tane de tavuk etim var.
Ha üç yün.
Hepimize yeter.
Ha yün, yün ne kadar yün?
Yün iki tane.
Bende dört tane var. Aa acıktım. Biri fırın yapsın. Dur ben hemen.
Ee, evet gitmemiz gerek.
Alta kazışlar.
Şey nerede? Görkem nerede?
Görkem sen profilini mi değiştirdin?
Ne burası?
Ee, neydi? WhatsApp profilini.
Hemen bir tane odun toplayalım.
WhatsApp'ta yok.
O şey, şey var neydi o? Ee, T-Rock var ya o var.
Kim vuruyor? Aa, zombiler gelmiş.
Aga Herobrine modu falan mı kurdunuz buraya? Niye kaz, kaz bir şey, birisi bir şeye kazarmış gibi ses geldi.
Etraf şey oldu. Yerin altına kaz, yerin altına kaz, yerin altına kaz.
Yes yardım. Yes crafting table nerede kaldı ya?
Hocam ben buraya saklandım.
Abo Cihan ustam gitti.
Evet. Ee, aslında Cihan değil de yani Görkem başka birinin ismiyle <laughs> şey. Neyse. Şimdi ben bunlardan.
Yaz yardım yaz. Yaz yardım kılıcım yok.
Benim olduğum yere gel, yere geç, yere. Boşuna ölmeyelim burada.
Oğlum kürekle saldıracağım lan yardım etmezsen.
Oğlum benim şarjım da
WhatsApp'ta şey bilgisayardan konuş. Ben öyle yapıyorum şu an.
Odunum da etim de gitti.
bilgisayardan mı?
He. Ben bilgisayardan konuşuyorum.
Saldır saldır saldır.
Bilgisayar nasıl yapılır bilmiyorum.
Ha, vur vur vur.
Şarja tak o zaman.
Ölmüyor lan. Yorumum.
Şarjı takmıyor zaten.
Lan. Yaz yardım yaz.
Ben de bunlarla savaşıyorum.
Ben dolun ben dolunca gelirim.
Aga iki kalbim kaldı. He.
Görüşürüz.
Ama oyunda kalacağım mı?
Yok ya, aram, aramaya katılmayınca ol- olmaz, çok sarmaz.
He.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Görkem de gitti. Ee, Enes yardıma gelirsen mutlu olurum.
Bir dakika. Şu anda bir şeyler yapıyorum. Heh geldim. Neredesin? Ha, dur bir dakika, fırına bir şeyler koyacağım.
Aa, adam tek yedim be.
Tamam geliyorum, neredesin?
Zaten azdı be yacım. Yarım kalbim falan var.
Aga ben hiç ölmedim. Sen kılıcı bu eleman almış. Yo çubukmuş.
Yok çabuk çabuk. Benim eşyalar şu taraftaydı. Ben bir alıp geliyorum. Oo, iki tane creeper var burada.
Tamam.
Şimdi bizim acilen köy bulabilirsek köy bulmamız lazım.
Dur la yatak yapsak ya. Odun yok ya.
Oo, benim kılıcı almış ya.
Lan. Imposter vardı yanımda.
Video tam beş dakika sürmüş ha şu an. beş dakikamız oldu.
Aga zaman çabuk geçiyor ya.
Evet.
Lan oğlum hayır ya.
Ya yerin altına geçelim bence.
Kaç tane creeper?
Yerin altına geçelim gel.
Ben kazma şey. Şu anda kılıcımı arıyorum. Demir kılıcım var. Aha buldum. Şimdi gelin lan. Tamam bu öldü.
Gel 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 gel.
Sen de öl. Tamam bu da öldü.
Helal lan.
Tamam bu da öldü.
Helal.
Bu da öldü.
Vur vur vur.
Aga hat-trick yaptım. Hat-trick yaptım. Dur şurayı kapatalım ya.
Taşın varsa, iki tane taşın varsa verir misin?
Yok ki.
Oo, olamaz.
Eminsin şuraya kaz.
Böyle. Lan o kadar toprak gidiyor. Bize sekiz tane toprak veriyor. Ayıp ya. Vergi alıyor herhalde Creeper.
Patla. Ha, tamam.
Creeper, Creeper bile bizden vergi alıyor arkadaş.
Olabilir.
Toprak vergisi.
Öl artık.
Arsa vergisi alıyor herhalde.
Sen odun topla istersen. Geceyi geçirmemiz lazım hızlıca.
Aga bir dakika. Odun toplamaya toplayacağım da ben odunu nereden buldum ya?
Ben de şu eski eşyalarımı almam gerek.
Bulduğum yeri kaybettim ha.
Hayır hayır ölmeyeceğim. Tamam.
Gel etleri paylaşak gel.
Tamam geliyorum hemen. Tamam. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Bu kadar çıktı. Bende de üç tane var.
İyi iyi, buna da şükür, buna da şükür. O mükemmel.
Karşıdakiler ne ya? Lan iskelet git.
Etrafı, etrafı temizledik sanki. İki kişi dalarsak şey olur. Hayır hayır, kalbim bir, kalbim bir. Kalbim bir.
Aga biz hardcore falan oynasak demek hiç bir şey yapamayacağız.
Oo. Yani acemiyiz ya.
İyi ki oynamıyor.
Acemi birliği.
Oha yanımda her şey patladı.
Bizim modumuz ne? Normal mi? Zor mu?
Normal.
Normal. İyi.
Aga ağaç kesmek için verdiğim mücadeleye bak. Arkamda sekiz dokuz tane zombi var.
Bence hiç, hiç uğraşmayalım. E, yerin altına geçelim. Oradan şey yapalım.
Aga dur bir dakika. Odun toplayayım yatak yapacağız.
Ha.
Heh, sen relax ol abine güven. La bebek zombi de var la. Geliyorum. Sen yünleri hazırla.
Hayda, tam yerin altına geçeceğim.
Lan.
Şurada iki dakika A F K kalmam gerek.
Yünün üç tane var mı?
Ee, bir dakika ben bir gidip geleceğim.
Oğlum gidin lan. Lan. Lan oha bir kalbim kaldı. Yemek ye yemek ye. Oha ya Bedrock iskeletleri ne böyle dayı? Keskin nişancı ya. Türkiye'de yetiştirilmiş.
Evet, evet geldim. Ben yerin altına geçtim bu arada.
İyi. Ben gelebilsem bir eşyalarımı alıp. La oğlum bekle lan, kılıcımı alayım ben.
Ha,
Ha, mallar savaşıyor. Ben de destek edeyim. Dur kardeşim benim. Dur ka- Aa! Lan beleşten zırh çıktı lan. Oo.
İyi iyi. Yanıma gel hadi, yanıma yanıma.
Set de çek bugün. Suya yatkınlık ne ki ya? Büyülü bir şey ver. Neredesin?
Buradayım.
Ya sabah oldu zaten. Kalk kalk.
Ha tamam. Ya sanki uyuyorum kalk kalk diye. Üstünü kazmamış.
Ya oğlum bak kim vuruyor lan?
Ayda. O kask verir misin bize bir tane ya? Kask kask. Şu kaskı versen.
Miğferi vereyim miğferi.
Vur vur. Arkandan adam geliyor.
Ya aga bu çektiğimiz çile ne ya? Al.
Benim hiçbir şeyim yok bu arada.
Al kardeşim benim, gönlümden koptu.
Eyvallah.
<laughs> Bana bir şey diyeceğiz zannettim. Gönlünü
<laughs>
diyeceğiz zannettim.
Ve ben gün yok ki bende.
Yünleri at, yünleri at. Oğlum nasıl yok?
Ben şuraya bir yere şey yapmışım ya.
Tamam sen yün topla o zaman bu sabah.
Bak zombi hala burada.
Ben de
Öl lan, öl lan.
şurada maden vardı. Ben madene gidiyorum o zaman.
Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl. Oh çok şükür. Şöyle alalım alalım alalım. Oo. Tamam, iki tane yünümü geri kazandım.
Oğlum kim vuruyor lan?
Buraya buraya gelmişken şöyle taş devrine geçelim, böyle bir taş toplayalım.
Ta nereden ateş ediyor?
Güzel bir taş.
Ya oğlum.
Ne oluyor yukarıda?
Ay, iskelete bak. Ta beni nereden vuruyor?
Ya Bedrock'taki iskeletler o. Sniper.
Arkadaşlar Türkiye'de yetişmiş.
Evet, Türkiye'nin Türk komutanı gitmiş.
Ben bu arada madene gidiyorum.
İyi. Ben dışarıda toplayabilirsem oyun toplayacağım.
Sen
Ay odun. Oyun demişim.
odun, yemek falan bir şeyle topla ya.
Tamam. Bizim şey neredeydi? Crafting table.
Ben onu aldım.
Ha, tamam. Şimdiki odunlardan yaparım ben tekrardan. Fırını da mı aldın?
He. Lazım olur.
Oo, her şeyi almışsın be.
La gidin lan. Oo. Bana verir misin o kaskı?
Creeper geliyor mu?
O kaskı bana verir misin canım arkadaşım?
<laughs> Enes'in zombilerle iletişimi.
Ha benim kaskım vardı.
Gidin lan.
Genellikle harekat ki videosu filan paylaşıyordum. Artık e, Minecraft filan paylaşacağım. İşte başka oyunlar filan da paylaşacağım. Bildiğin oyun şey olacak. Hesap.
Bizi bilgilendirdiğin için sağ olasın.
Eyvallah. <laughs> Ben
Aga kömür damarına denk geldim ha. Bir kömür bulmuşum.
o mükemmel. Mükemmel.
İki blok çıkar buradan. Belki de daha fazla. Üç, dört. O oynadığımız gün. Bir. Pasta kesim.
Hop, taş. Taş. Tamam.
Ama bu, mo- bu mod paketinde kömürler demire benziyor ya. Keşke kurmasaydım. Ama işe de yarıyor. Alıştım ya. Şurada bir meşale yapayım da.
Şuradan bir öteyim. Yemem lazım.
Aa bakır. Şu bakır güncellemesi de bir gelmedi ha.
Vallahi gelecek gelecek diyorlar da hala gelmedi ya.
Temmuz'da hani geliyordu. Nerede bu güncelleme? Zırh çekemiyoruz arkadaş.
Yönetim istiyor. İlla demir mi bulmamız gerek? Bu ne? Her çeşitten bir koyun var bizim burada da. Bir beyaz koyun, bir siyah koyun, bir kırmızı koyun falan gidiyor hep böyle. O inek reis vefat etti.
Meşalemizle yola devam. Aa demir buldum.
O güzel güzel. Üç tane beyaz koyun buldum.
Aga evdeki birisi poşeti karıştırıyormuş. Ben de bir an creeper geldi zannettim yanıma.
<laughs>
Oo demir de iyi çıktı ha. Buranın madeni güzel. sekiz tane demir çıktı.
Tamam, çok güzel.
Ha ne oluyor? Benim kalkan yapmam gerek ya. Bu iskeletlere karşı başka çözüm yok.
Sen buradan mı gittin madene?
Karşıya geçtim.
Ha. Ben de buradan şöyle gideyim.
Ok atıyorlar. Gittiğim base'i yıkıyorlar şu an. Ha, sahiplendiğim yeri alıyorlar. Ha benim yemeğim yok. Dur burayı doğma yeri ilan edeyim.
Böyle fırın yapmam gerek. Birkaç tane daha toplayayım. İnşallah arkamdan gelmez biri. Aa.
Öldü diye.
Hayda. Sen neden gittin şimdi? Arkamdan creeper falan gelmesin. Şurayı kapat. Arama niye gitti?
O Creeper da geliyor.
Hı. Az önce arama gitti.
Sen neredesin şu an?
Bir şey dediysen aa.
Ee,
Sunucu bağlantısı gitti bende.
bağlantı niye? Dur bir dakika. Çık gir yapıyorum.
Tamam bekliyorum.
Aga şimdi bilgisayardan da konuşuyorum ya. Ondan da internet yiyor. Ondandır. Zaten internet bir ara bozuldu.
Hı.
Tamam gel.
Tamam geliyorum.
Ama ben bütün şey odunları lan. Abi benim ağaç kaz biraz, o ağaç gerek bana. Aga Bedwars oynamasını özledim ya. Sarıyordu. Ama Bedrock'takiler sarmıyor.
He. Yani birazcık da evet. Bedrock'ta ne sarıyor sence?
Durum Bedrock'ta arkadaş şey güzel işte bu oynanabilmesi. Yani Java'da oynanılabilmesi zor gibi geliyor. Bilmiyorum, çakmasını oynadığımdandır belki. Bu orijinal ya.
Şöyle düzen yapalım.
Java çakmaydı, bu orijinal, yine de oynayabiliyoruz. Çok da odun toplamayayım, bu kadar yeter. Bilmiyorum ki. Ama meşalelerim.
Ben güzel bir bayağı bir taş topladım. Şimdi bizim için bize gerekli olanlar odun. Odun da toplarız. Sıkıntı yok. Hangi odunlardan toplayalım ama?
Ya şu meşhur olan var ya ondan.
Ha, tamam. Şuradan alalım şunu.
Oh, demir kazmalara geçtik. La iki maden yaptım, hemen güçlendim lan.
Güzel güzel. Kaç tane demir topladın?
Um, yedi tane mi ne? yedi taneydi herhalde ya da sekiz işte, hepsi gitti. Harcadım kendime, sıkıntı oldu mu?
Yok yok gerek yok.
Aa, ye- yemeğim yok. Sende var mı?
Ee, bayağı bir topladım ben.
Beni yeniden atacak sanırım ya sunucudan. Baksana vurulmuyor. Evet, atmasını bekliyorum.
Aga ben senin telefondan arayayım en iyisi ya.
Tamam, bekliyorum.
Bak. Tamam.
Tamam, şimdi sıkıntı olmayacak.
Alo.
Alo. Şunları şöyle koyalım. Hmm, yirmi üç tane bundan toplamışız. Demek ki bundan toplamışım. Tamam, güzel. yirmi üç tane koyun eti koydum oraya. Vay.
Bak bak neyim var neyim.
Lan bana vurma.
Dost ateşini
<laughs> Telefonu birazcık yakınlaştır istersen. Sesin bulanık geliyor. Yine
Var mı diyor anne?
Şimdi bizim buradan
Şimdi nasıl?
ne oluyor orada o?
Biraz kulaklığı taktım şimdi nasıl?
Ha, iyi iyi güzel.
Ben ben altı tane et aldım gidiyorum.
Tamam. E, buradan da şey e, göç edelim bence. Çünkü e, burada bizim istediğimiz odundan çok yok.
Karşıya gel karşıya. Göç edeceksen karşıya gel, orası cennet.
<laughs> Tamam. Bunları sonra pişiririz. Alalım. Birinci günümüzü atlattık. Unutmadım değil mi ya oradan? Yok, unutmamışım. Tamam. Vid- videonun yirminci dakikasına geldik.
İyi. Abo madene bak. Lan düşersen buradan var ya fena olur ha. Şu kömürleri alalım. Lapis bile var lan madende. İki adım attım o kadar.
İyi.
Ama aşağı nasıl ineceğim? Aşağı inersem yukarı zor çıkarım.
Senin ismini görüyorum.
Aa, altın var. Ama altın almam ya. Şimdi bir şeye yaramaz.
Şimdi bütün eşyaları yerin altına koyacağım. Bu bağlantı niye gidiyor ya?
Aga elmas, elmas gördüm herhalde. Elmasa gidiyorum ben. Aa, elmasmış hakikaten. Kır şunu.
Beni yeniden attı ya.
Oğlum biz ne yaratıcı moda geçmişiz gibi ha. Ne biçim maden var burada.
Hmm.
Dur bir dakika. Elması alıp çıkacağım. Bir tane verdi ya. Hemen de geliştik ha. Burası güzelmiş. Seed'i alayım ben.
Neden böyle oluyor ya?
Dur girme. İnterneti değiştireyim. Ha, iki buçuktaymış bu. beş G'ye geçsin. Ulan el aleme internetine bağlanma. Oğlum iptal lan iptal. Keşke. Bir dakika oyuna girme.
Tamam, bekliyorum.
Abi ş- şimdi girebiliyorsan gir. Lava düşmeye karşı koruma. Aga suyu tutturabilir miyim? Tutturdum.
Aa, ne ara gece olmuş ya. Ne oluyor?
Lan. Ya küçük zombi git lan. Allah Allah. Ölüyordum az kalsın ha. Sana da bir şeyler yaparız. Aa, bir tane daha elmas. Oğlum buranın madeni çok iyiymiş.
Aa, beni yeniden attı ya.
Bir dakika, elmas bulunca nazar değiyor herhalde. Tamam gel. Burada ne var? Tamam ya, madenin sonuna kadar geldik. En fazla bu kadar varmış demek. Güzel bir şey de yok zaten. Demir varsa demirleri alayım. Altın gerek yok şu an. Aa, bir tane daha elmas.
Bereketli yer ha bura.
Oğlum ne kadar şans. Ne kadar şanslıyız lan. Aa, ama tek tek veriyor. Tuzak gibi ha. Tek tek veriyor. Lav falan mı çıkacak ki son kazışında?
Şurada yapsana. Anne tamam dur.
Lan tuzağa hakikat geldi.
Ya beni yine mi atacak? Niye böyle şey oluyor? İnternette bir sıkıntım var.
Ben sana o fotoğraf çıkınca söylerim. Bak. Bak.
Ama oha
Oo, beni hep atıyor ya.
atma, ne oluyor ki internette, ne piç ne sıkıntısı var. Dur bekle. Keşke sen kurtulsun şey. Onu unuttuk. Bak girerdi.
Ne yapalım yani? Videoyu yeniden mi başlatalım?
Heh, yok boş ver. Zaten ben şimdi kalk, e, yatacağım. Sen istiyorsan bitir.
İyi tamam o zaman.
Erken yatmam gerekiyor. Erken gideceğim yine.
Tamamdır.
Sen bitir.
Neyse video bu kadardı. Ee, devamı gelebilir.
Gelir gelir, ne gelebilir ya.
E, gelir evet evet gelir.
Gelmeme anasını satayım.
<laughs>
Boş ver, relax. Hayatta relax olacaksın. O camın önüne oturan adam gibi.
Evet. Neyse.
Ama o adam düşse var ya ara- arabayla yüz yüze gelecek ha.
Harbiden ya. Neyse dostlar görüşürüz.
Tamam hadi kap.